Mersin Büyükşehir Belediye'mizin Yar Saçların Lüle Lüle Mobil Kuaförü köy meydanında.
Böyle alalım.
İyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl keseyim teyzem?
Normal ki.
İyice kısaltayım mı?
Evet.
Tamam. Teyze yazlı kışlı burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Kaç yıldır beri buradasınız?
30 yıldır beri buradayız.
Köpüğü ve jilet iki tane.
Çünkü görevimiz Mersin.
Heh. İyi oldu mu teyze boyu?
Güzel oldu, güzel.
Saatler olsun.
Sağ ol.
Hoş geldin amca.
Ölçeceğim mi?
Evet.
Gitmeye gelmeye daha.
Hoş geldiniz. Şöyle.
Asker tıraşı.
Tabii ki olur. Şöyle aynaya doğru dönelim. Saçınızı kısa mı istiyorsunuz?
Kısa.
Asker tıraşı.
Asker tıraşı.
3 numara iyi mi?
Herhalde iyidir ya. Ellerin dert görmesin.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Vahap Başkanımızın sizlere vermiş olduğu ücretsiz bir hizmettir.
Buradan tekrar tekrar selamımı söylüyorum.
Saatler olsun, güle güle. Muhtarım buyurun. Tamam. Hoş geldiniz muhtarım. Hoş geldiniz muhtarım.
Hoş bulduk.
Buyurun. Şöyle alalım sizi.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız muhtarım, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür sizleri gördük, daha iyi olduk.
Allah razı olsun. Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Vahap Seçer'in sizlere vermiş olduğu bir hizmettir.
Başkanımıza vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederim. İsmim Gazi Ulaş, Ulaş Mahalle Muhtarıyım. Hizmetlerimiz güzel. Bu vermiş olduğu hizmetlerden dolayı Sayın Vahap Başkanımıza çok teşekkür ederim. Hizmetlerde başarılarının devamını dilerim başkanımıza. Maşallah, eline sağlık. Çok güzel, memnunuz. Böyle bir hizmetimiz olmadı. Bu ilk defa geliyor.
Böyle gelebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Vahap Seçer Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim.
Başladığımız günden beri itibaren 2000 kişiye ulaştık. Çok memnunlar vatandaşlarımız ve gittiğimiz köyler bizi çok iyi karşılıyor. Yani vatandaşlarımız için bu pandemi döneminde de çok çok iyi oldu. Çünkü çoğu vatandaşlarımız pandemiden dolayı gidemiyor merkeze. Öyle olunca biz de kırsal kesimlere gittiğimiz için hiçbir şekilde kuaförü olmayan köyler çok güzel karşılanıyoruz. Ve gerçekten bir anne kız gibi, bir abla kardeş gibi bile olduğumuz oluyor. Bazı köylerde yani bizi o kadar candan karşılıyorlar ki evlerine kadar çağırıyorlar. Tekrar tekrar gelmemizi istiyorlar.
İlk geliyor. Ben şahsım adına söyleyeyim. Vahap Seçer Başkanımla beraber benim babam çok yaşlı, 88 yaşında. Evde sağlık hizmeti, evde temizlik hizmeti alıyor. Ve ben çok memnunum. Çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Hadi hadi çık hadi. Düz kestireceğim ben. Ay öyle yapacağım.
Bunu bir yerleştirelim. Vatandaşımıza hizmet vermekte. Siz memnun kaldıysanız biz de memnun olduk.
Ben Metehan Teneke, Tarsus Ulaş Köyü'nden. Çok mantıklı düşünülmüş bir olay. Yani köyde tıraş olamayan bazı birçok insanlar var. O insanlar için yani veli nimet diyebiliriz yani. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Rica ederim. Güle güle kullanın.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bu şekilde indik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun. Buyurun.
Eyvallah. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl keselim abi?
Abi kulakları geçsin.
Kulakları açalım.
Açalım he, kulakları açalım. Sağ olsun başkanımıza buradan selamlarımızı sunuyoruz. Göstermiş olduğu ilgiden dolayı kendilerine köylü vatandaşlar başkanımıza teşekkürlerimi sunuyoruz. Köyün durumu çok iyidir. Burada rahatız. Sakin.
İstiklal Seymenli TC Mahallesi.
Keyfimiz iyi, huzurumuz iyi. Ekiyoruz, kendimiz ekiyoruz, kendimiz yiyoruz.
Yani çiftçi ne durumda? İnşallah iyidir.
Çiftçinin durumu çok iyi ama para etmeyince çiftçi umduğunu bulamıyor.
Evet.
Satış yok. Allah yardımcıları olsun.
Amin inşallah. Amin.
Bunları kolay yetiştirmiyorlar.
Evet. Emek sonuçta. Saatler olsun abicim. Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ettim. Elinize sağlık. Sayenizde yüzüm açıldı. Kendime geldim ya.
Allah razı olsun.
Sizden de
Sağ olasın. Teşekkürler. Saatler olsun.
sağ olun.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Vahap Başkanımızın size de hediyesidir. İyi günlerde kullanın.
Ay teşekkürlerimi sunuyorum. Oo, ihtiyacımız her zaman kullanacağımız bir eşyadır.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şöyle bir ateşimiz olsun.
Ha.
Kesim mi olacak, boya mı olacak?
Boyama.
Tamam.
Gerçekleştirdiğimiz yağmur suyu hattı imalatlarıyla su baskınları sona erecek, vatandaşlarımız ve esnaf rahat edecek. Mezitli İstiklal Seymenli TC Mahallesi. 1652 metrelik projemizde 3 metrelik yağmur suyu menfezi çalışmalarıyla su birikintileri ve taşkınların
Daha önce köyünüze böyle bir hizmet geldi mi abla?
Gelmedi, yok.
önüne geçeceğiz.
İlk defa geliyor.
İlk defa geliyorum.
Peki nasıl?
Mersin'de her ilçe, her mahalle en kaliteli
Nasıl bir şey?
Ya çok memnun oluyoruz böyle ilgilenince bizlerle.
altyapı hizmetine kavuşana kadar canla başla çalışmaya devam.
1020 metre kanalizasyon hattı çalışmasını bitirdik. 4370 metrelik çalışmamızsa devam ediyor.
Pandemiden dolayı kuaförler biraz daha riskli olduğu için bizler bu yüzden böyle bir hizmet.
Evet. Tabii, tabii. Yani. Teşekkürler canım. Çok memnun olduk aslında. Ben de ondan dolayı biz gidemiyoruz berbere korkumuzdan.
Bizler ayağınıza geldik.
Evet, teşekkürler.
Bizler her türlü tedbiri alaraktan tabii.
Evet.
Mersin'in kaliteli yağmur suyu altyapısına kavuşması için devam eden çalışmalarımız. Akdeniz Karaca İlyas 133 metre yağmur suyu çalışmamızla turizmdeki göz bebeğimiz Kız Kalesi'nin yağmur suyu
Evet.
Aha.
yakında başlayacak
Teşekkürler canım.
Rica ederiz.
Yalın Ayak Mahallesi, Akdeniz
Bizim size bir hediyemiz var. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızın Vahap Seçer'den. Şöyle verin, rica ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok çok teşekkürler Vahap Seçer'e.
Güle güle kullanın efendim.
Şekip Karadaş. Şimdi ilk kez bir sürpriz yapıldı. Bu bizim köyde ilk kez böyle bir kuaförlerin oluşması, berberin gelmesi. Tabii ki köylüyü daha da sevindirdi. İnşallah bunun devamı olur.
Pandemiden dolayı biz gidip de berbere gidemiyorduk yani. Görünce çok hoşuma gitti bura. Yoksa yine şey etmezdim, tertemiz her taraf. Memnun olduk yani. Teşekkür ederiz.
Ben Cumali Azrak, Hasan Ağa Mahallesi'ndenim. Çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir fikir, çok iyi düşünmüşler. Millet pandemiden dolayı çok sıkıntılıydı. Çarşıya gidemiyordu. Çok güzel bir düşünce. İyi etmişler. Çok teşekkür ediyorum Vahap Başkanıma. Hiçbir şekilde böyle bir hizmet alınmadıydı. Çok da güzel düşünülmüş.